Merhaba. KORE'YE gidiyorum. Videoyu bununla mı açılış yaparım bilmiyorum ama Ankara'dayım. Birazdan vize görüşmem var. Eşyalarım var çünkü İstanbul'dan direkt Ankara'ya geldim. Bakalım şimdi bir kafeye geçip oturup önce bir belgelerimi tekrar bir kontrol edip buradan da elçiliğe vize randevusuna gideceğim. Birazdan vize görüşmem var. Birazdan dediğime bakmayın. Daha 10.40 gibi falan geldim. Çok tatlı bir kafe var Kore Büyükelçiliği'nin yanında. Bakalım, KORE'YE gidiyorum. <laughs> Çok heyecanlı. Bir Türk kahvesi içeyim ve belgelerimi kontrol edeyim, bir hazırlanayım. Birazdan oryantasyon programı var. Dersleri nasıl alacağımla ilgili. Şimdi Kapadokya'da, Ürgüp'te Yuna ablayla kalacağımız yere geldik. Çok güzel bir Airbnb tutmuşuz. Kesinlikle Cap Royal. Cap Royal Hotel'inde. Cap Royal Matçi. Cap Royal denilen bir Airbnb tuttuk. Harika. Tek sorunumuz ulaşım oldu. Okulun öğrenci konseyinin düzenlediği bir yeni öğrenciler için oryantasyon programı. Bakalım. Heyecanlıyım.
I was waiting till the sky was falling. Held my breath till every single star had a light on my mind. I never saw it coming. Didn't think you'd wake me with a kiss like this. I was waiting till the sky was
Good afternoon, everyone. Welcome to the SNU GSIS orientation. I am Young Liu.
Saw it coming. Didn't think you'd wake me with a kiss like this.
Sanırım burası okulda en çok sevdiğim yer. Çünkü tam ana kütüphanenin önünde Atina Okulu var. Atina Okulu resmi var. Çok anlamlı. Favori mekanlarımdan birisi.
I was waiting till the sky was falling.
Held my breath till every single star had a light. On my mind, I never saw it coming. Didn't think you'd wake me with a kiss like this. Waiting till the sky was falling. Held my breath till every single star had a light. On my mind, I never saw it coming.
Merhabalar, ben Münire. Eğer abonemseniz ve GKS videomu izlemişseniz geçtiğimiz sene son aşamada elendiğimi zaten biliyorsunuzdur. Nasıl oldu, nasıl kazandın derseniz kısaca ondan bahsetmek istiyorum. Geçtiğimiz sene GKS bursu için hazırlanmıştım ve son aşamada NIIED aşamasında elenmiştim. Daha sonra uzun bir süre üzüldüm ancak pes etmemiştim. Önüme çıkan fırsatlara, okul başvurularına tekrar başvurmaya devam etmiştim. Yazın sanırım NIIED sonuçlarını öğrendikten sonra Haziran gibi öğrenmiştik. Ve Temmuz gibi SNU'nun Seoul National Üniversitesi'nin başvurusunu açtığını gördüm ve çok kısa bir tarihti. O süreçte hemen başvurdum ama hiçbir beklentim yoktu. Sadece başvurmazsam pişman olurum duygusunu yaşamamak için başvurdum. Gerçekten hiçbir beklentim yoktu. Daha sonra ön elemelerden geçtiğim haberini aldım ama dediğim gibi hala daha bir beklentim yok. O süreçte de Eylül, Ekim ayı gibiydi zannediyorum. İstanbul'a gitmiştim Korece yeterlilik sınavına girmek için. Hem Korece yeterlilik sınavım olduğu gün ön eleme sonuçlarının açıklandığı gündü. Ön elemelerden geçmişim. Daha sonra mülakat tarihi belirlendi. Kasım'daydı Kasım'da değildi mülakat. Tarihleri çok hatırlamıyorum. Şu sevinci yaşayamadım. Ön elemelerden geçmiş de olsam sadece ön elemeler nasıl olsa diyerek geçiştirdim. Mülakat tarihleri geldi. Mülakata girmeye hak kazandığımdaysa şey oldu. İşte ya en azından Kore'nin en iyi üniversitesinin mülakatına girdim diyebilirim diye kendime söylüyordum. Hani mülakattan geçeceğimi, ne bileyim kabul alacağımı, buralara kadar geleceğimi gerçekten hayal bile edemezdim. Daha sonra mülakat oldu. Bu arada GSIS Graduate School of International Studies bölümünün Kore çalışmaları bölümünde yüksek lisansa başladım. Şey diye düşünüyorum. İşte her şey İngilizce olacak, mülakat İngilizce olacak. Çünkü GSIS fakültesinde her şey İngilizce devam ediyor. Mülakatlar da İngilizce oluyor. Zaten bütün yazışmalarımız İngilizce. Mülakat yapıldı ve telefon mülakatıydı. Telefonu açtım. İşte Korece.
Dediler Kore, mülakatı Korece. Ben soruyorum, mülakat Korece mi olacak yoksa iki dilli mi olacak? Mülakat Korece olacak dediler. Ben dedim eyvah. <laughs> Neyse, zaten çok büyük bir beklentim yoktu. Mülakatım oldu, bitti. Dedim neyse, sağlık olsun, en azından Kore'nin en iyi üniversitesi mülakatını girdik. Böyle bir deneyimim olmuş oldu. Aradan zaman geçti. Sanırım Kasım'daydı. 24 Kasım'dı. Sonuçlar açıklandı. Ben kabul almışım. <laughs> Geçmişim. İnanın hala şeyi sorguluyorum. Ben ne ara geldim buralara? Ne yapıyorum burada? Hala sorguluyorum. Bazen duruyorum, ben Kore'deyim şu anda algısı başlıyor, hissiyatı geliyor. Kabul aldıktan sonra aslında çok daha böyle zorlu bir süreç oldu. Buraya gelmem çok kolay olmadı. O yüzden gelene kadar kendime işte yüksek lisans kazandım, artık SNU öğrencisiyim ruh haline girememiştim. O moda girememiştim. Buraya geleli bir ay oldu ve ben yeni yeni burada okuduğumu, buranın öğrencisi olduğumu, Kore'ye taşındığımı fark ediyorum. Çok fazla destek mesajı aldım. İşte pes etmememle ilgili moral ve motivasyon veren çok fazla arkadaşlarım oldu. Gerek mail aracılığıyla, gerek Instagram aracılığıyla bana çok fazla yazan insan oldu GKS ile ilgili. Çok teşekkür ederim öncelikle. İlerleyen süreçte burada GKS kazanan arkadaşlarımla da video yapıp GKS nasıl kazanılır videosu da yüklemeyi düşünüyorum. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Yeni bir hayatımın başlangıcındayım. Bakalım beni burada neler bekliyor, ne gibi deneyimler kazanacağım. Bu videoyu izliyorsanız ve eğer GKS'e başvurup red yemişseniz, GKS sadece tek seçenek değil. Okulların farklı bursları da var. Sadece GKS yok. O yüzden pes etmeyin. Eğer gerçekten istiyorsanız bir şekilde başarırsınız ve buralara gelirsiniz diye düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.